Malum kaymakamlık kitapları gönderilmeye başladı.
Hı hı.
Arkadaşlarımızın da kaymakamlık kitapları hakkında soruları var.
Ben de rast geldim. Arkadaşlarımız kitapların tanıtımlarını merak ediyorlar. Öncelikle süreç yakın eğitimden çıktı artık ama yani çok sayıda adette kargonun kargo acentesine teslim edilmesinden dolayı birazcık geç işleniyor. Bu hafta içerisinde birçok arkadaşımızın eline ulaşacaktır. En geç uzak ilçelerde olan arkadaşlarımıza ise bu videoyu çektiğimiz zaman günlerden cuma günü muhtemelen en geç önümüzdeki iki üç gün içerisinde son kargolarda ulaşacaktır. Belirtelim bu arada. Güvenli bir şekilde yakın eğitim ekibi bunu paketliyor. Yani herhangi bir dağılma vesaire olmasın. Kargocular malum kitapları çok fazla zedeleyebiliyorlar ama üzerine, kutunun üstüne bir de güzel bir kamuflajla güvenli bir şekilde arkadaşlarımız bunu kargoluyorlar. Tabii burada da bir arkadaşımızın son gelecek kargolardan birisinin kargosu vardı önümde. Kutuyu şöyle açtığım zaman açıkçası şöyle açarsak eğer arkadaşlarımıza küçük bir mesajımız var. Bu mesajı onlara açtıkları zaman görecekler. Şimdi bu sene tabii mülki kitabımız, e, tabii tek cilt değil biliyoruz mülki kitabımız. Üç cilt, iki cilti bu formatta. Üçüncü cilti de biraz sonra göstereceğim. Üçüncü cilt sadece iktisat kitabından oluşuyor. Şu anda cilt bir Türkçe İnsan Hakları, İnkılap Tarihi ve Türkiye Ekonomisi olarak adlandırdığımız bir kitap. Cilt iki ise hukuk ve mevzuat alanlarını içeriyor. Anayasa, idare, idare teşkilat ve mahalli idareler bölümü. Üç cilte çıkardığımız için sayfa sayılarımızı bir tık, çok değil bir tık aşağı indirebildik ve bu sayede daha ergonomik oldu. E, tabii bir tık aşağı indirdik geçen şeye göre. Çünkü cilt ikimiz normal şartlarda geçen seneki kitapta da hemen hemen benzer sayfa sayısındaydı. Çünkü üç cilte çıkmasına rağmen sayfa yine düşmedi. Çıkmış sorular eklendiği için böyle şüphesiz ki. Şimdi bu sene tabii ekranda da arkadaşlarımıza ayrıca gösteririz. Bir defa çıkmış sorular mülki kitabının bu seneki en önemli yeniliği oldu soru bankasında. Malum kaymakamlık eğitim paketimiz kapsamında mülki soru bankamız gönderiliyor. Ve tabii birazdan yine bahsetmeye çalışacağım ders notlarımız gönderiliyor. Şimdi Mülki Soru Bankası içerisinde bu sene çıkmış sorular eklendi. Yani son on yılın üzerinde. Yani iki bin on birden başlıyor iki bin yirmi üçe kadar çıkmış soruların tamamını eklemeye çalıştık. Bu sene iktisatta da aynı şekilde tüm dersleri özelindeki çıkmış sorular kaymakamlık sınavı kapsamında alındı ve koyuldu. Bazı muhtelif alanlarda özellikle, e, özellikle bu döneme yetişsin diye hakimlik sınavının çıkmış sorularını da eklemeye çalıştık ama tüm alanları ekleyemedik. Bazı muhtelif alanlarda söz konusu çünkü hakikaten e, vakit olarak da sınırlı bir vaktimiz vardı. Hemen sınavdan sonra çalışmayı başlatıp bugünlere, yani bugünlerde de gönderilmesini istemiyorduk. Daha da erken gönderilmesini istiyoruz ama yani biraz kitap süreci oldukça sürekli bir kontrol döngüsü olduğu için vakit alıyor. O yüzden e, ekleyebildiklerimizin tamamını hakimlik cephesinde de eklediğimizi belirtmemde fayda var. Yani sadece kaymakamlık çıkmış soruların olduğunu söyleyemem.
Şimdi e, kitabımızın tabii çıkmış sorular eklendikten sonra soru sayılarını e, aşağıya yine eklemeye çalışalım. Emir bu her bir alanımızın e, soru sayılarını anayasa hukuku, idari hukuku bir liste olarak yayınlamaya çalışalım. Zaten mülki kitabının soru sayıları çok iyiydi. Özgün soruları sayısı geçen yıllarda çok iyiydi. Çıktığı günden beri biliyorsun. iki bin yirmi yılında ilk versiyonu çıkmıştı mülki kitabının. E, iki bin on dokuzda ise e, farklı bir isimle biz çıkartıyorduk bunu. iki bin on yedi, iki bin on sekiz, iki bin on dokuz farklı bir isimle çıkmıştı. iki bin yirmiden sonra artık kitabımızın ismini Mülki yaptık ve o zaman bir dönüşüm geçirerek yine basmıştık kitabımızı. Ve Mülki kitabı iki bin yirmi dörtte aslında bir dönüşüm daha yaşamış oldu. Ee, biraz bu yüzden de hani Mart ayını buldu ki bence bulması da güzel, daha kaliteli bir içerik çıkması için bu gerekiyor. Kitap ya böyle bir sektördeyiz. Kaymakamlık hazırlığı, hakimlik hazırlığı benzer şekilde ve K P S S A alan sınavında içinde çalışmalarda böyle bir sıkıntı var. Yani hukuk mevzuat dinamizmini yakalamanız gerekiyor. Soruların eskimesi durumu var. Ö S Y M adeta dönem dönem neredeyse üç yılda bir, hatta artık bence daha da aşağı düştü. Son yıllardaki e, soru tarzlarını değiştirdiği için kitaplarınızı en az üç yılda bir ciddi dönüşüme sokmanız lazım. E, zaten yıl içerisinde yapılan güncellemeler yani o başka bir boyut. Onun üzerine bir de ayrıca bir dönüşüme sokmanız lazım. iki bin yirmi dört baskısı itibariyle mülki kitabı net bir dönüşüme girmiştir. Bu çok açıktır. Dolayısıyla e, güzel bir versiyon oldu. Bu dönüşümü yaparken en önemli farklardan bir tanesi tabii ki çıkmış soruların eklenmesi. Bir diğer fark tabii ki e, bir takım ek özgün soruların eklenmiş olması ve tabii ki kitabın e, geçmiş özgün sorularında kullanılanların güncellemelerinin ve değişikliklerinin uygulanmış olması. Öte yandan biz bu sene kitabın dizgi formatını da değiştirdik. Yani dizgi tasarımını da değiştirdik. Sayfa şablonlarımıza bakıldığı zaman Ö S Y M'deki fasikül tasarımı neyse, içerideki fasikül tasarımı neyse aynısını biz de tercih etmiş olduk. Bu vesileyle biraz daha arkadaşlarımızı da Ö S Y M sınav kitapçığına efendim daha e, ne diyelim e, aşina hale getirmiş olacağız. Böyle de bir şeyle çıktı. E, Ö S Y M'nin tasarımına da uygun hale geldiğini söyleyebiliriz. E, bu şekilde yani üç boyutlu bir açıkçası mülki kitabında e, dönüşüm gerçekleşti. üç ve üç ciltte çıktı. Biraz sonra üçüncü ciltte alta konmuş sanırım. üçüncü ciltin boyutu farklı. üçüncü cilt iktisat kitabı on dokuz yirmi yedi boyutunda. Ee, bir ve ikinci cilt ise on altı yirmi dört boyutlarında biraz daha böyle kompakt bir formatta çıkmış oluyor. Yani açtığım zaman rahatlıkla soruları çözebiliyor olmam lazım. O formata çekmeye çalıştık. Biraz daha yıldan yıla yani iyileşme yapılıyor kitaplarımızda yine yapıldı. Bu arada şunu söyleyeyim. Hani mülki kitabımız e, üç cilt olarak şu anda bağımsız olarak yakın eğitim nokta com sitesinden edinilebilir. Ama eğer eğitim paketi aldıysanız ya da alacaksanız gerek yok. üç cilt olarak mülki kitabı şu şekilde gönderiliyor. Gönderilmiş olunuyor. Dolayısıyla Bu kitap eğitim paketi kapsamında da zaten hediye ediliyor. Şimdi e, idare teşkilatı, mahalli idareleri e, biraz vurgu yapmak istiyorum. Hangi mevzuattan oluşuyor? Açıkçası her sene kontrollerimizi yapıyoruz. E, mevzuatın kapsayıcılığında olmasına açıkçası e, bilhassa özen gösteriyoruz. Çünkü bizim açıkçası burada e, kapsayıcı olmanın yanı sıra bir yandan da gereksiz bir mevzuat yükünü de arkadaşlarımıza vermememiz lazım. Bunlara dikkat ediyoruz. Bu sene de yine e, ufak bir ekleme oldu ve değişiklikler söz konusu. Tablo formatında zaten biraz bu. Biraz daha okunaklı bir formatta. Hani indirdiğin zaman mevzuat nokta gov nokta tr'den biraz daha açıkçası okuması demotive edici formatlar geliyor. Onu biraz daha hani keyifli hale getirmeye çalışıyoruz. Bu sene sayfamızı biraz daha rengini açtık. Ee, arkadaşlarımız için okunaklı hale geliyor. Bu da iki kez zaten yakın eğitim içerisinde taranacak. Bir e, efendim mevzuat okuması oturumu ayrı yapılıyor. Bir kere de bunun üzerinden ders işleniyor. Bir de farklı bir şekilde işlenmiş kaynaktan daha ilerleniyor. Dolayısıyla efendim bu da yine böyle bir kitap. Hani hukuktan gitmişken zaten yine bizim anayasa idare e, kitabımız e, bunun içerisinde mevcut. Bunun yanı sıra tabii bu sene bir de e, arkadaşlarımıza biz ek olarak kısa notları da e, koyduk. E, anayasada ve idare hukukunda. Çünkü e, açıkçası e, hocalarımızın bir kısmı e, bir kez bir tur kitaptan gidiyorlar, bir tur da kısa notlarından gidiyorlar. Çift dikiş eğitim paketi içerisinde. Çok arkadaşlarımızı P D F çıktılar almaya sevk etmek istemiyoruz. Anayasa idare kitabımız da yine burada. Bu sene bütün kapaklar da değişmiş oldu bu arada. Hem ders notlarımızda hem de mülki kitabının efendim yeni e, e, kapağı da bu şekilde oldu. Daha şimdi buradan belki biraz kapalı görünüyor olabilir ama e, bir gerçekten etkileyici bir makam odasını buraya ek-, eklemiş e, olduk. Onu da e, söyleyebiliriz. Öte yandan tabii yine Türkiye Ekonomisi kitabı Doktor Burcu Doğan tarafından çıkan kült bir eser, önemli bir eser. Ee, burada zaten ilk bu ders notu eserimizin içerisinde ayrıca e, yine bazı sorular mevcut, yine bazı denemeler mevcut. Mülki Soru Bankası'nda zaten ayrıca Türkiye Ekonomisi soruları mevcut. E, efendim e, bunu da belirtmiş olalım. Yine Ahmet Taş'ın e, oldukça insan hakları için hap niteliğinde önemli bir notu var. Onu da yine buraya koyduk. Bu sene kapaklarımızda böyle bir takım figürleri e, koymayı tercih ettik. Arkadaşlarımızı biraz daha motive edebilir diye. Ahmet'in açıkçası kısa notu da oldukça etkili, bazı öz tablolarla yine bir tık gelişmiş vaziyette, her sene ufak tefek de olsa değişiklikler oluyor. Yine burada bu sene mikro iktisat için ders notu gönderilmiyor. Çünkü mikro iktisadın açıkçası biz yazarak çalışılmasını istiyoruz. Ama makro iktisatta yine Burcu Hoca'nın özel notları var. Mikro iktisatta da iki farklı hocayla ders yapılıyor ve burada öz notların alınmasını tavsiye ediyoruz arkadaşlarımıza. Yine makro iktisatta da oldukça okunaklı bir notu dersle beraber takip edilmek üzere koymuş olduk. Yine burada efendim Keynes'in figürüyle arkadaşlarımızın karşısına çıkıyoruz. Ve yine İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük Ve Türkçe eseri tek yatay modülde. Çünkü bunlar hocalarımızın slide notları var. Slide notlar içerisinde iyi bir tekrar kaynağı. Zaten İsmail Hoca'nın notları da oldukça kuvvetli, güçlü. Onu da yani çok beğeniyoruz. Arkadaşlarımıza öneriyoruz bunun üzerinden tekrar yapılmasını. Ama şüphesiz ki çıplak tekrar yapılamaz. Ders notlarımızın tamamı için, ders notlarımızın tamamı için bir defa hocalarımızla beraber takip edilmesi lazım. Yalın tek başına takip edildiği zaman ben e, sonuç alınması düzeyinin düşük olacağını düşünüyorum. Derslerle beraber hatta üzerlerine bazı işlemeler yapmamız gerekiyor. Üzerine bazı eklemeler yapmamız gerekiyor. Tüm bu notları bu şekilde tekrar kaynağına dönüştürmeye çalışacağız. Yani hap oluşları biraz daha keyifli bir tekrarı, hızlı tüketilebilirlik efendim hazzını arkadaşlarımıza sağlasın istiyoruz. Dolayısıyla bu, bu kitaplarla bu sene inşallah kaymakamlık hazırlığını hep beraber aşmış olacağız. Mülki kitabındaki soru sayılarını ekrana getireceksin zaten. Mülki kitabı aslında bence hemen hemen iki soru bankasına bedel. Onu belirteyim. Yani e, dolayısıyla aslında ben e, ilk konu çalışması esnasında e, bir bölümün yarısını çözmeyi tercih ederdim. Diğer efendim e, ara tekrarımın, yani bir süre sonra, bir zaman sonra yapacağım ara tekrarımın üstüne de ikinci kez ikinci bölüm soruları çözmek isterdim. Hemen hemen iki soru eşit. Zaten soru sayısı yüksekti. Bu süreçte e, iyice yani hemen hemen bir buçuk soru bankası kadardı mülki kitabı. Şimdi tam olarak çıkmış sorular eklendikten sonra neredeyse iki soru bankasının üzerine çıktı soru sayılarını veririz. Bazı alanlarda çıkmış sorular oldukça yüksek. Yine çıkmış soruları çözdük. Tamamı çözümlü şekilde. Bu arada e, geçen seneye göre oransal farklılık nedir diye arkadaşlarımız soru soracak olsalar şöyle söyleyeyim. Bütün alanlara, bütün alanlara istisnasız bir defa çıkmış sorular eklendi, bu bir. İki, e, bir takım mevzuat hukuk güncellemeleri varsa uygulandı, değişiklikler uygulandı. Öte yandan Türkçe sorularının tamamı değişti mesela. Bütün Türkçe sorularını değiştirdik. Sözel mantık sorularını ekledik. Efendim e, bunun yanı sıra e, iktisat sorularının da tamamı değişti bu sene. Ve iktisatta oldukça da fazla soru sayısı var. Geçen sene bizim mikro iktisat, makro iktisat ortalama hani yaklaşık üç yüzer sorumuz vardı. Bu sene bunun çok üstüne çıktı. E, makro iktisat içinde, mikro iktisat içinde ve artı bunun üstüne bir de çıkmış sorular eklendi. Dolayısıyla soru sayısı da oldukça yüksek olduğu için arkadaşlarımız yine iktisat cephesinde biraz daha e, tatmin e, olarak efendim e, soruları çözebilecekler. Dolayısıyla bu şekilde e, kitaplarımızı özetleyebiliriz. Tekrar edelim. Ders notlarımızı dışarıdan edinemiyorsunuz. Sadece eğitim paketimiz kapsamında gönderiliyor. Ama Mülki Soru Bankası setini edinebilirsiniz. Ayrıca ama eğitim paketini edineceksiniz. Gerek yok. Eğitim paketi içerisinde Mülki Soru Bankası'nda edinebiliyorsunuz. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlarımıza. İnşallah güzel duygularla, güzel verimli çalışmalarla bu seneyi, bu kaymakamlık hazırlık dönemini bu eserlerle atlatacaklar.